Yalnız yaşamakla yalnız hissetmek arasında çok önemli bir ayrım olduğunu düşünüyorum. Yalnız yaşamayı tercihin büyük bir çoğunluğu aynı zamanda yalnız hisseden insanlardan kaynaklanıyor. Yani sistem bizi gitgide yalnız yaşamaya yönlendiriyor. Bunun çok çeşitli nedenleri var. Üretim piyasasının, tüketim piyasasındaki değişiklikler, bir aile ya da çift hayatını yaşamaktaki günümüz dünyasındaki zorluklar, kitle kültürünün bize dayatmaları, bakın televizyon dizilerine bakın, hep yalnız yaşayan, işte güzel, olumlu, pozitif figürler, rol modeller bize gösteriyor. İşte bir partiden bir partiye geziyorlar, sürekli arkadaş gruplarının içinde eğleniyorlar. Ama baktığınızda aslında o karakterlerin bile çoğunun sonunda bir beraberliği, bir aşkı aradığını biz görüyoruz. Yani filmlerde gösterildiği kadar o kadar mutlu hayatlar da diğer tarafında yok. Yalnızlığın bu kadar piyasa tarafından pohpohlanmasının esas nedeninin ben kapitalist sistemin içinde yalnız yaşayan insanların iyi bir müşteri kitlesi olduğunu, tüketici kitlesi olmasından kaynaklanıyor. Yani bir evde siz bir çift hayatı yaşasanız iki kişisiniz, bir televizyona ihtiyacınız olur, bir eve, bir buzdolabına ihtiyacınız olur. Ama iki kişi olduğu zaman iki kat daha fazla ürün satılacak size. Bu her şeyde geçerli, bütün ürünlerde geçerli. Ayrıca yalnız yaşadığınız zaman muhtemelen evde yemek yapma ihtimaliniz azalacak, dışarıdan yemek söyleyeceksiniz. Tek yaşıyorsanız güvenlik harcamalarınız daha fazla artacak, ulaşım harcamalarınız daha fazla artacak, elektrik tüketiminiz ortalamada daha fazla artacak. Bütün bunlarda sistemin daha çok döndürülmesi, daha çok satışın yapılması, daha çok tüketimin yapılmasını neden olacak. Aynı zamanda yine birçok araştırma gösteriyor ki tek başına yaşayan insanlar kendileri için daha fazla para harcamaktadırlar. Daha fazla tatil harcaması, eğlence sektörüne daha fazla para harcıyorlar. Bütün bunlar da sistemin yalnız yaşamayı adeta kutsallaştırmasına neden oluyor. Tabii ki bütün bunların dışında yapısal nedenler de var. Günümüz dünyasında işte önce geniş ailenin yok olması, şu anda çekirdek aile yapısının çatırdıyor olması, onun yaşadığı krizler, bütün bunları bir kenara koyarak söylüyorum.